Bugün çeşmenin üstünü değiştireceğim. Basit. Sürekli conta değiştiriyoruz çok fazla sıkıldığı için. Şöyle bir çermik su armatörleri çeşmenin vanasını değiştireceğiz. Bu seramik vana diyorlar buna. Sürekli conta değiştirdiğim için bunu da takacağım. Tavsiye ettiler. Güzelmiş. Yöntemi göstereceğim. Çok basit bir uygulama. Siz de değiştirmek için şöyle üstüne bir kapağı var. Bunun kapağını çıkartıyorsunuz. Şöyle içinde bir vidası var. Şöyle gevşiyor. Kapağını çıkartıyorsunuz. Bunun içine bu çıktı. Buna 17 numaralı anahtar lazım oluyor. Bunu çıkaracağız üstünü çeşmenin. Şimdi analogadaki vana bozuk olduğu için buradan da su akacak. Suyun altındaki şeyi değiştireceğim. Aslı sen çek baba biraz kenarıya. Islanmayasın. Çek oğlum kenarıya.
Bu kadar mı?
Evet.
Yalnız biraz hafiften gözüküyor. Evet. Şimdi taktık.
Değil mi burası ne baba?
Ne?
Burası gözüküyor mu baba?
Çok azıcık elinden ötürü gözükmeyi.
Dur kızım. Şimdi su basınç var.
Şimdi 17 numarayla sıkıyoruz.
Tamam. Evet.
<laughs> Beni ıslattın. Baba telefon su geçirmez değil mi?
<laughs> Geçirir.
Ne yapalım şimdi ben? 3.
Biraz takarken zorlandım. Videoyu durdurduk. Şimdi devam ediyoruz. Şöyle taktık.
17 numarayı unutmayasınız diye söylüyoruz. Evet oldu işte.
Bakınız bunun özelliği
Birden takılmaz.
böyle. O kadar.
Evet o kadar işte. Şöyle açıyorsunuz.
Şurada da kapağını koyalım kızım. Bekle.
Şöyle kapıyorsunuz.
Kapağını koyalım.
Evet kapağını biliyorsunuzdur. Gösteremiyorum şimdi.
Dur baba. Biraz.
Şöyle çıkardı şunu ki biraz.
Ben takacağım.
Evet onu taksın diye. Kolay arkadaşlar. Çok basit yapabilirsiniz.
<laughs>
Biraz elim titriyor, kusura bakmayın.
Evet.
Zorlanıyorum biraz çekmekte.
Evet.
Bu kadar. İşte. Dur, yine bir gösterelim.
Tamam.
Şöyle bayağı bir akıyor. Çok güzel. Çok pratik.
Kapatalım.
Evet, görüşürüz.